Herkese merhaba. Eğer bir tur operatörüyseniz ve işinizi bir sonraki seviyeye taşımak istiyorsanız doğru yazılımı seçmek kesinlikle hayati önem taşıyor. İşte bugün tam da bu konuyu, yani sizin büyümenize en uygun planı nasıl bulacağınızı en ince ayrıntısına kadar ele alacağız. Hadi başlayalım. Evet, asıl soru bu, değil mi? Öyle bir sistem bulmalısınız ki sadece bugünü kurtarmasın, yarınki hedeflerinize de eşlik etsin. Yani size ayak bağı değil, adeta bir roket yakıtı olsun. Merak etmeyin, bu yolculuğun her adımı için bir çözüm var ve şimdi hepsine tek tek bakacağız.
Yolculuğun ilk adımına, yani her şeyin başladığı yere geldik, temel plan. Adı üstünde bu plan işinizin temelini sağlam atmanız için gereken her şeyi size sunuyor. Peki bu plan tam olarak kimin için? Eğer operasyonları tek başınıza yürüten, tek kişilik dev kadro modunda bir girişimciyseniz veya bu sektöre daha yeni adım attıysanız aradığınız şey bu. Sizi karmaşık özelliklerle yormadan direkt işinize odaklanmanızı sağlayan tertemiz bir başlangıç.
Peki, bu temel paketin içinde neler var gelin bir bakalım. Öncelikle tur ve takvim yönetimi, yani tüm organizasyon elinizin altında. Sonra temel seviyede bilet oluşturabiliyorsunuz. Ama dikkat, bu aşamada QR kod gibi otomasyonlar yok. İşler biraz daha manuel ilerliyor. Yine de basit doluluk raporları alıp tek bir hesaptan her şeyi yönetebiliyorsunuz. Kısacası işleri yoluna koymak için ne lazımsa o var.
Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Fiyatı. Tüm bu başlangıç gücüne aylık sadece 15 ila 30 dolar gibi oldukça makul bir bütçeyle sahip oluyorsunuz. Yani büyük paralar harcamadan operasyonlarınızı dijital dünyaya taşıyabilirsiniz. Tamam, işler yolunda gitmeye başladı diyelim, müşteri sayınız artıyor, operasyonlar büyüyor, artık bir üst seviyeye çıkma zamanı geldi. İşte tam bu noktada profesyonel plan devreye giriyor ve sizi ileriye taşıyor.
Bu plan artık tek başınıza olmadığınız, küçük bir ekiple çalıştığınız ve en önemlisi müşteri deneyimini daha profesyonel bir hale getirmek istediğiniz anlar için tasarlandı. Bu ne demek? Daha az elle yapılan iş, daha fazla otomasyon ve tam kontrol demek.
Şimdi sıkı durun çünkü özelliklerdeki sıçrama gerçekten muazzam. Temel plandaki her şey zaten cepte. Ama üzerine ne geliyor? En büyük olay, QR kodlu biletleme. İşte bu tam bir oyun değiştirici. Müşteri check-inleri saniyeler içinde bitiyor, o kargaşa ortadan kalkıyor. Sadece bu da değil, araçlarınızı ve 5 kişiye kadar ekibinizi sistemden yönetebiliyorsunuz. Raporlar artık çok daha derin. Satışları, gelirleri didik didik edebilirsiniz. Bir de çoklu dil desteği ve anlık sohbet yardımı var ki resmen vites yükseltiyorsunuz. Peki bu gücün bedeli ne? Aylık 50 ila 75 dolarlık bir yatırım. Bakın masraf demiyorum, yatırım diyorum. Çünkü burada kazandığınız verimlilik ve müşterilerinize sunduğunuz o sorunsuz deneyim var ya, size misliyle geri dönecektir.
Gelin şu iki planı bir de yan yana koyup bakalım. Aradaki fark ne kadar net, değil mi? Temel planda basit raporlarla idare ederken, profesyonelde artık derinlemesine analizler yapıyorsunuz. QR kodun olmaması manuel bilet kontrolü demekken, diğer tarafta saniyeler içinde check-in var. Yani özetle tahmin yürütmekten çıkıp veriye dayalı kararlar almaya ve operasyonel olarak çağ atlamaya başlıyorsunuz.
Ve geldik zirveye. Artık şaka değil, büyük oynuyorsunuz. İşletmeniz sektörde tanınan bir marka haline geldi ve standart çözümler size dar gelmeye başladı. O zaman kurumsal plana hoş geldiniz.
Bu plan artık sadece bir yazılım değil, tam anlamıyla bir operasyonel güç merkezi. Peki kimler için? Büyük ekipleri, geniş araç filolarını yöneten, benim yazılımım diğer programlarımla da konuşsun diyen ve aradığımda anında destek bulmalıyım diye düşünen, yani pazarının lideri olan işletmeler için.
Peki kurumsal planı bu kadar özel kılan ne? Profesyoneldeki her şey zaten var. Ama asıl bomba API erişimi. Bu ne demek? Şu demek. Bu yazılımı kullandığınız diğer tüm sistemlerle, mesela muhasebe programınızla ya da CRM'inizle konuşturabiliyorsunuz. Her şey birbiriyle entegre çalışıyor. Üstüne 50 kullanıcı dahil size özel hazırlanan raporlar ve öncelikli telefon desteği var. Bu plan resmen operasyonunuzun beyni oluyor.
Bu her şey dahil çözümün maliyeti ise 50 kullanıcıya kadar destekle birlikte aylık 150 ila 200 dolar civarında. Tabii bu rakam büyük ölçekli bir operasyonu pürüzsüz bir şekilde yönetmek için gereken A'dan Z'ye her şeyi ve o VIP desteği de kapsıyor.
İşte bu tablo her şeyi tek bir karede özetliyor. Şöyle bir bakın ve kendinize sorun. Ben bu tablonun neresindeyim? Tek kişilik bir ordu musunuz? Büyüyen bir ekip mi? Yoksa artık büyük bir işletme mi? Bu tablo kullanıcı sayısından API erişimine kadar hangi planın sizin için en mantıklı olduğunu bir bakışta göstererek karar vermeyi inanılmaz kolaylaştırıyor.
Peki ya standart planlardan hiçbiri sizin o benzersiz iş modelinize tam olarak uymuyorsa? Hiç sorun değil. Bunun için de esnek çözümler mevcut. Gelin biraz da kutunun dışına çıkalım. Eğer işiniz gerçekten çok niş, çok kendine özgürse, o zaman standart paketler yerine özel plan devreye giriyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani terziye gidip kendinize özel bir takım elbise diktirirsiniz ya, işte bu da tam olarak o. İhtiyacınız olan her şey sizin iş akışınıza göre sıfırdan tasarlanıyor.
Ayrıca seçtiğiniz herhangi bir planı eklentilerle daha da güçlendirebilirsiniz. Ekibinize yeni biri mi katıldı? Hemen ekstra kullanıcı ekleyin. Standart raporlar size yetmiyor mu? Size özel raporlar talep edin. Kısacası sistem esnek, kontrol tamamen sizin elinizde.
Evet, böylece tüm planları masaya yatırmış olduk. Şimdi top sizde. Asıl soru şu. İşletmeniz bugün nerede ve siz onu yarın nerede görmek istiyorsunuz? Hangi plan sizin bu vizyonunuza, bu hedeflerinize en iyi şekilde hizmet edecek? Umarım bu anlattıklarım geleceğe yönelik doğru adımı atmanıza yardımcı olur.